Bu videomuzda dizileri oluştururken başka bir yöntemi göreceğiz. New anahtar kelimesi ile dizi oluşturmayı göreceğiz. Biz normalde dizileri nasıl oluşturduk? Let dedik, ismini verdik ve eşittir deyip bu şekilde parantezler arasına yazmaya başladık. Başka bir yöntem ise şöyle. Ben yine gelip buraya mesela let cities diyorum. Aynı ismi veriyorum. Verdiğiniz isim hiç fark etmiyor ama isimlendirirken aklınızda kalacak şeyler verirseniz kodun devamında kullanmanız kolay olacaktır. Biz burada 50 satır 100 satır kod yazıyoruz ama çok daha uzun kodlar yazacağınız zamanlar olacak. Bu yüzden isimleri akılda kalıcı şekilde verin. Normalde böyle köşeli parantez açıp dizilerimizi oluşturuyorduk ama ben new deyip ve array deyip bu şekilde yeni bir dizi de oluşturabilirim. Bunun içerisine yine eklemek istediklerimi ekleyebiliyorum. Hiçbir farkı yok. Bu şekilde başka bir dizi oluşturma yöntemi de göstermiş olduk. Yani new array, yeni array deyip bu şekilde de dizilerinizi oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.